Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dark Riddle oynuyoruz arkadaşlar. Eski kanallarımdan da bilen var. İlk kanalımdan da bilen vardır arkadaşlar. Bu oyunu oynamıştım ama başka farklı bir türden de arkadaşlar. Ee, ama şimdi oyuna bayağı bir güncelleme gelmiş. Aslında ben önceden oynuyordum. Neyse arkadaşlar, biz hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar oyunu burada şimdi oynuyordum. Oo, en iyi video şansına en iyi kostüm geldi arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm geldi. Tamam. Arkadaşlar, e, bu oyunu eskiden oynuyordum dediğim gibi. E, eğlence, eğlenceli ya. Şimdi arkadaşlar, Noel Baba modunda hemen eğitimi geç. Yeni oyun deyip Noel Baba modunda oynayalım. Arkadaşlar eğer bu videoya pardon eğer kısa süre içinde bir beş abone olursak arkadaşlar, Dark Riddle speedrun yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir şey olacağı, olacağına benziyor galiba. Arkadaşlar hemen biz <laughs> karakter güzel. Karakteri çok beğendim arkadaşlar. Şimdi hemen kutumuzu alıp oyunu birazcık biliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi böyle geliyoruz. Arkadaşlar birazcık oyunu biliyorum galiba. Aha ne, aha ne geliyor. Arkadaşlar eski videolarımda hatırlayanlar vardır. Ben buna fake atmıştım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar. <laughs> Prolaştık. Nazar değdirmeyin. Ay. Buradan gelme. Ay, buradan gelme, buradan gelme, buradan gelme. Aha gelmedi. Buradan gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bu, bu oyunun speedrun'ı galiba arkadaşlar biz bu, bugün oyunu bitireceğiz. Ben bugün oyunu bitireceğim. Arkadaşlar böyle neyse arkadaşlar. Ee, şuraya girelim girelim girelim. Giremiyorum. Gir. Buraya gelebilir. Arkadaşlar buraya gelebilir.
Gelmesin ya. Aman gelme. Zaten gelirse anahtarı alnının ortasına çakar. Aa, bu o kadar deli değil ya. <laughs> Arkadaşlar fail. <laughs> Arkadaşlar biz bu oyunu bugün bitireceğiz. Ama umarım hızlı bitirmiyorumdur, yoksa speedrun videosu hayal olur. <laughs> Arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar şeyler gitmiyor. Yakalandığınızda itemler itemler gitmiyor. Kemerimizde var. Niye kemerimizde saklıyoruz ki anlamadım. Arkadaşlar biz bunu Arkadaşlar biz aslında arkadaşlar bu hani arkadaşlar oyun, oyunlarda hani bu şuradaki kapıya elektrik atıyorsunuz ya arkadaşlar. Farklı bir yöntem var aslında. Bakın. Buna vurduğunuzda be, beyaz anahtar vurduğunuzda beyaz anahtar ve bu beyaz anahtarı bilmeyen, arkadaşlar bilmeyenler varsa bu beyaz anahtarı hani hani bizim şu kapı onun nasıl açılacağını bilmiyorduk arkadaşlar. Ee, şöyle açılıyor. Komşu şu şok tabancasıyla oyundaki kod elli sekiz altmış altı. Bayağı güzel bir kod. <laughs> Hemen şuraya girelim. Girdik. Şimdi burada e, bunu arkadaşlar camın kenarında buluyorsunuz. Arkadaşlar bu oyunu detaylı bir şekilde anlatımını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya en az bir üç like gelmesi lazım. Ya üç dört like gelmesi lazım arkadaşlar. Sonra dead oyunu detaylı anlatımına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben birazcık hızlı bitiriyorum. Detaylı anlatıma geçeceğim arkadaşlar. Burada nedense yorumlar kapalı ama burada arkadaşlar kanala uzun zamandır video gelmiyor. Ben de bilmiyorum neden video atmadım. Neden video atmadım ama ben artık videoları düzenli atmaya başlayacağım. Derslerden vakit ayırırsın. <laughs> Arkadaşlar neyse. Aa.
Ne kadar da güzel düştük ya. Evet şimdi. Hop. Ne kadar da güzel düştük. Aa, çok erken girdin ama. Daha karpuz kese... <laughs> Ne alaka? <laughs> Çok erken geldi ya. beş saniye daha işim, beş dakika daha işim var. <laughs> Ondan sonra zaten Ondan sonra zaten oyunu bitiriyorum. Bir sal sal. Ama çok güzel değil mi karakter arkadaşlar? Detaylı inceleme arkadaşlar, üç like daha geliyor detaylı inceleme. Bakalım. Eğlenceli olacağını düşünüyorum bu oyunu. Mesela bu tür oyunlar çok eğlenceli oluyor ya. Ben eğleniyorum. Bu oyunun detaylı anlatımı gelecek arkadaşlar. Niye tekrar söylediysem. Hop. Hop. Yes. Şunu alıyoruz. Sonra kod nerede? dört seksen dokuz. Aklımızda. Bu arada bu oyunda bilmediklerim varsa arkadaşlar, yani gözümden kaçan şeyler varsa arkadaşlar, yorumlara yazarsanız sevinirim derken kapat. <laughs> Artık ateş edeyim. Arkadaşlar şimdi çok erken girdin. Şu anda evet. Şu an beş saniye sersemledir ama bur buraya gelebilir. Aha yine sersemledi. <laughs> Arkadaşlar bu bu arada DARK RİDDLE olamaz çünkü o kadar DARK RİDDLE o kadar <laughs> İnşallah DARK RİDDLE değildir. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz buraya sonsuza kadar elektrik bağlantısını kesiyor. Galiba bu buradan çıkacak. Benim galiba şu anda kaçmam. Oo! Arkadaşlar şu anda benim kaçmam lazım. Ben make <laughs> üzerine gittim arkadaşlar. Çok eğlenceli. Video şu anda çok eğlenceli. Eğleniyorum. Arkadaşlar şuradaki Noel Baba karakterimiz. Bu arada arkadaşlar neden zencefil çörek çıkmış? Bize hep Noel Baba çıkıyor. Çok eğlenceli şeyler yapacağız arkadaşlar bu oyunda. Kaçırmayın. Tabii ki de videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Hayır arkadaşlar, bildiğim like abone olup like atıp bildirim açarsanız yeni videolardan haberdar Bunu dudağımla nasıl yaptım? Nasıl yaptım ki ben? Bunu arkadaşlar dudağımla yaptım. Yanlış bir şey sanmayın. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunu takıyoruz. Buradaki nasıl konuş? Burada kolu, kolu çeviriyoruz. Of. Aa. Mekanizma artık çalışmıyor derken aldım ki mekanizma çalışıyormuş. Şimdi buraya geliyoruz. At. At. Al. Koy. Hemen şurada bir tane kırmızı kart vardı. Kırmızı kart, kırmızı kart, kırmızı kart. Burada. Ama çok erken girdi. E çok hızlı. Ya. Kırmızı kartımızı aldık. Bunları atıyorum çünkü Speedrun'da oyunu baştan başlatacağız. Bu, bu oyunu da şu anda başlatırsam bile basıldı. Ya nereden görüyor bu bizi? Kanalizasyon canavarı. İnşallah görmemiştir. Boş ver, nereden görecek? <laughs> Şu anda mekanizmayı çalıştırdık. Asansör. Kaç tane asansörü? Bu nasıl bir gidiş? Arkadaşlar bunu aldığınız gibi atmayın arkadaşlar. Çünkü animasyonlar değil. Animasyon Animasyon yoktu arkadaşlar. Ve biz bu oyunu biliyorum ki animasyon olmadığını. Hemen buna yapıştır arkadaşlar. Oyunu bitiriyoruz. Hemen bu bu videoda oyunu bitiriyoruz. Evet işte. Parkur. Parkur ne? Ne? Hep evet hepinize <laughs> evet, evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz e, videoyu like atıp kanalıma abone olma, olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olup bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi beş abonede arkadaşlar Dark Riddle Speedrun geliyor. on abonede on abonede de arkadaşlar Dark Riddle'ın farklı e, farklı zorluk seviyelerinde bitirmeye çalışacağız. Şimdilik oyunumuz bu kadar. Şimdilik oyunumuz <laughs> şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyuna yeni güncellemeler geldiğinde oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Diyecek bir şey bulamadım. <laughs> Hoşça